Tanrı inancına tepki olarak ortaya çıkıp son yıllarda hem ülkemizde hem de başka ülkelerde ciddi bir yükselişe geçen ateizm, gerek din felsefesinde gerekse de düşünce tarihinde en önemli tartışma konularından biri olmayı başarmıştır. Rönesans'tan itibaren tabiat bilimleriyle kuvvetlenen, her türlü materyale erişimin kolay olduğu, deney yapmanın ve karşılaştırmanın tabii hale geldiği bugünkü bilim ve bilgi çağında ateizmin güçlenmesi şaşırtıcı değildir. Çünkü insanlar her şeye gücü yeten, her şeyin sahibi ve sonsuzluğun ötesinde bir varlığa inanmak için daha fazla neden ve daha fazla somut kanıtlar aramaktadır. Doğanın fenomenleri insanı geliştirdikçe sorgulama sahasında kendisini bulan Tanrı artık sayıları giderek artan bir insan kalabalığı içinde yok olup gidiyor. Gelin bugün hep birlikte deizm ve agnostisizm felsefesinden sonra ateizm felsefesine göz gezdirelim. Ateizm, Tanrı'nın olmadığını savunan bir görüştür. Bu görüş, dünyanın herhangi bir zeka tarafından yaratılmadığını ve doğal olarak kontrol edilmediğini, her şeye gücü yeten, her şeyi bilen ve sonsuz kudrete sahip bir varlığın olmadığını belirtmektedir. Bu görüşü savunan kişiye de ateist denir. Bir ateist, Tanrı'nın varlığına ilişkin kanıtların çok zayıf olduğunu ya da Tanrı'nın olmadığı sonucuna ilişkin ortaya koyulan kanıtların daha ikna edici olduğunu iddia eder. Bazı ateistlere göre bu tanımlama rol değiştirir. Onlara göre ateizm, tanrılara inanmamak veya tanrıları inkar etmek demek değildir. Tanrılara olan inancın eksikliğidir. Bundan dolayı ateizm sanıldığı gibi teizme düşman değildir. Sadece onlara karşı kayıtsızdır. Ateizme göre Tanrı, doğaüstü güç, ruh, ilah, melek ve daha bunun gibi birçok kavram zamana, ilerlemeye ve teknolojiye orantılı olarak belirsiz hale gelmeye başlamıştır. Daha doğru bir tabirle insan zihni doğal fenomenleri anlamayı öğrendikçe ve bilimin insan ve sosyal olayları aşamalı olarak ilişkilendirmeye başladığında Tanrı fikrinin belirsiz hale geldiğini düşünmeye başlamıştır. Ateistlere göre Tanrı fikri artık o eski görkemli gücünde değildir. İnsan yaşayışını bir Tanrı'nın varlığına göre düzenlemekten vazgeçmeye başlamıştır. Onlara göre Tanrı fikri bir zamanlar insanın zayıflığının bir göstergesiydi ve ruhani ihtiyaçlarını karşılamak için onu sadece araç olarak kullanmıştı. İnsanların Tanrı'ya olan ihtiyacı doğadaki acizliğinden kaynaklanmaktadır. Çünkü insan yapısı gereği narin bir varlık olduğu için çevresinde yaşanan doğal olayları korkuyla ve panik halinde izliyordu. Bu yüzden insan için Tanrı kavramı korkunun ve merakın bir sonucu olarak ortaya çıkmıştı. Doğanın fenomenlerini anlayamayan ve onlardan rahatsız olan ilkel insan, ortaya çıkan her korkunç olayda kendisine yöneltilmiş uğursuz bir güç görüyordu.
Cehalet ve korku tüm hurafelerin gelişmesine katkı sağlayan ana unsur olduğu için ilkel insan bu sıkıntılı süreci kendinden daha güçlü bir varlığa sığınarak aşmaya çalıştı. Fırtına, şimşek, gök gürültüsü, yanardağ patlaması, sel baskınları, heyelanlar, tsunami, depremler ve hortum gibi felaketleri gören insanlık bunun doğanın bir parçası olamayacağını, muhakkak bir gücün, bir varlığın harekete geçireceğini kendisine ve çevresine inandırmaya başladı. Doğada bir nitelik ya da bir kusur aramak yerine güç arayan ilkel insan dini fantazilerini bu felaketlerle özdeştirdi ve tıpkı henüz gelişme çağında olan bir çocuk gibi abartılı hikayelerle süsleyerek ortaya çıkan her eylemi Tanrı'ya atfettiler. Böylece zamanın herhangi bir aşamasına göre bir tanrı yaratıldı, düzenlendi, tasarlandı ve insanlığın değişmez ve sarsılmaz bir gerçeği oldu. İşte bir grup ateist, insanlığın aklının içerisinde yer eden tanrı fikrinin bu sebeplerle oluştuğunu düşünmekte, zamandan ve mekandan münezzeh bir varlığı, her şeye gücü yeten, her şeyi bilen, sonsuz kudret sahibi bir gücü kabul etmemektedir. Onlara göre tanrı fikri insanın adaletten ve özgürlükten feragat ettiği anlamına gelmekte ve özgürlüğü bırakmayı seçen insanın da köle olduğunu düşünmektedir. Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu üzerine konuşmak bir videoya sığamayacak kadar derin bir konu. Bundan dolayı bir ateistin neden Tanrı'ya inanmamayı seçtiğini ortaya koyduğu argümanlarla incelemek daha doğru olabilir. Aslında bir ateistin argüman sunmasına ihtiyacı yoktur. Çünkü onlar var olmadığını düşündüğü bir tanrı için neden belirtmek zorunda değillerdir. Ama sorulduğunda verdikleri cevapları şimdilik argüman olarak nitelendirebiliriz. Ateizmin en büyük argümanlarından biri kötülük problemidir. Eğer her şeye gücü yeten bir tanrı varsa ve dünyayı yarattıysa neden bu kadar çok kötülük oluyor ve neden tanrı kötülüğün olmasına izin veriyor? Felsefenin en temel meselelerinden biri olan bu problemi daha önce kötülük felsefesi başlığıyla hem ateizm penceresinden hem de teizm penceresinden ele almıştım. Eğer problemle ilgili bilginiz yoksa bu videodan sonra o içeriği de izleyebilirsiniz. Ateistlerin bir başka argümanı ise kutsal kitapların mitlerden beslendiği ve tanrısallık barındırmadığıdır. Bunun yanında 1000 yıl öncesinden gelen vahiylerin doğruluğu hakkında bir kanıt olmaması ve kanıt olmadığı için de inanmayan birinin şiddetli bir şekilde cezalandırılacağı fikridir. Ateistlerin en güçlü ve en basit argümanı ise kanıt ihtiyacıdır. Tanrı'nın varlığına dair en küçük bir kanıt bile görememeleri, binlerce yıl önce yaşandığı iddia edilen mucizelerin belirsizliğini koruması inanmamaları için en büyük etkendir.
Belirli bir kanıt bulamamak, kötülük sorunu ve kutsal metinlerdeki çelişkiler bir yana, gençlerin ateist olmasının altında daha birçok neden bulmak mümkündür. Gerek çevresinde, gerekse de dünya genelinde gördüğü adaletsizlik bunların bir tanesidir. Adaletsizliğin bir kolu, gelir eşitsizliğinin hem eğitim hayatına hem de sosyal yaşantıya verdiği olumsuz sonuçlardır. Çünkü adaletin yalnız zengini mutlu eden bir terazisi vardır ve fakire sadece dua etmek kalır. Teist birinin dini inançları gereği ahlaklı olması beklenir. Fakat gençler ahlaksızlığı inançlı insanların çevresinde görünce ister istemez sorgulama yapmaya yöneliyor. Sorunları çözen bir mekanizma yerine sorunlara gözünü kapatan bir mekanizmayla karşılaşınca doğal olarak inançlarını değiştirmeye başlıyorlar. Bundan sonra da kendisine referans olarak sadece bilimi, teknolojiyi ve bilgiyi alıyor ve dogma olarak adlandırdığı dinlerden uzaklaşıyor. Bunun yanında bazı terör örgütlerinin dini kurumları araç olarak kullanmasından, belirli ahlaki ilkeler dayatıyor olmasından ve bu ahlaki ilkelerin zaman içerisinde kalıplaşıp tüm insanlığın üzerine kara bulut gibi çökmesinden rahatsız oluyorlar. Çıkarlara dayalı bir din anlayışı nefreti beraberinde getirdiğinden inançsız bir insana inanmayı düşünmek için bile fırsat verilmiyor. Kişiler kurumların bir göstergesidir. Agnostisizm sorgulamasında da söylediğim gibi din ne kadar mükemmel olursa olsun bunu insanlara gösteremedikten sonra hiçbir anlam ifade etmez. Bilinçsiz olarak bir tepki amacıyla ateizmi seçenler olduğu gibi bilinçli ateistler de vardır ki sayıları oldukça fazladır. Bu insanlar yeterince okuyarak ve araştırarak ateist olmaya karar verir. Metafizik bir varlığı, ruhları, kehanetleri ve mucizeleri çaresiz aklın ürünü olarak görür ve özgür dünyanın akılcı yaklaşımla mümkün olduğuna inanır. Türkiye'de doğan bir insan %90 oranla Müslüman olarak doğar. Fakat bu insanların çok büyük bir kısmı yaşamını İslam'ın buyruklarıyla geçirmez. Din sadece bir mirastır ve genellikle gençlere seçim şansı verilmemiştir. Hatta çoğu yerde seçim yapma fikri bile ağır sonuçlara gebe bir durumdur. Bundan dolayı yaşamını deist bir anlayışla geçiren ama sorulduğunda İslam'a inandığını belirten büyük ve gizli bir çoğunluk vardır. Çünkü korku yalnızca Allah'la ilgili değildir. Korku toplumla ilgilidir. Ateist filozoflar içerisinde en bilinen isimlerden biri dinlerin halkın afyonu olduğunu iddia eden Karl Marx'tır. Dini halka mutluluk hayali satan bir araç olarak gören Marx, dinlerin ortadan kaldırılmasıyla halkın aydınlığa kavuşacağını belirtmiştir. Tarihteki ilk ateist filozof olduğu iddia edilen isim, aykırı düşünceleri ve davranışlarıyla meşhur olan Diagoras olduğu düşünülmektedir.
Bunun dışında antik Yunan filozofları Anaksagoras, Epikür ve Demokritos'u da bu sınıfa sokanlar olmakla birlikte net bir bilgi ortaya koyulamamaktadır. Günümüzde ateizmi savunan isimlerin başında Richard Dawkins gelir. Onun ateizm anlayışı ne yazık ki bir misyonerin yaptığından farksızdır. Aslında ateistler insanları ateist yapma gayesi taşımazlar fakat aynı şeyi Dawkins için söylemek pek zordur. Açıkça söylemedikleri sürece bir filozofa veya düşünüre ateist diyemiyoruz fakat çalışmalarında ateizm izlenimleri verdikleri için ancak bir ihtimal ateisttir denilebilen isimler var. Anarşist filozof Bakunin, varoluşçu filozof Friedrich Nietzsche, Friedrich Engels ve Vladimir Lenin ateist olduğu düşünülen isimler arasındadır. Deizm ve agnostisizm felsefesinden sonra bugün de ateizm felsefesi videosuyla karşınızda oldum. Ateizm anlaşılacağı üzere akılcılık ilkesiyle hareket eden ve bir tanrının var olduğuna inanmak için yeterli kanıt göremeyen insanların seçtiği bir inançsızlıktır. İnançsızlığı benimserken de kendilerince çok önemli nedenlere sahiplerdir ve bunu paylaşmaktan da çekinecekleri bir durum söz konusu değildir. Sizler bir tanrıyla bağ kurmuş olabilirsiniz ya da olmayabilirsiniz. Bunlar bireylerin kendi özgür alanı içerisindeki konulardır. Karşılıklı konuşmak ve bu konular hakkında fikrinizi söylemek isterseniz de lütfen kimseyi kırmadan, gücendirmeden, dayatmadan ve zorlamadan yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu içerikten sonra beni ateist ilan edeceklere de bir sözüm var. İlerleyen zamanda Hristiyan felsefesi ve İslam felsefesi üzerine de içerik üreteceğim. Neye inandığım hususunu merak ediyorsanız belki bir sonraki bölümde sizin de isteğiniz doğrultusunda ancak konuşabiliriz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.